Nasıl anlamak lazım? Papa böyle bir bin yedi yüzüncü yıl gerekçesiyle ziyaret gerçekleşti ve ardından tabii Amerikan Büyükelçisi'nin Heybeliada ile ilgili açıklamaları, bir anda Türkiye kamuoyu anlayamadı bunları, doğrusunu söylemek gerekirse. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Bizi burada rahatsız eden şey şu. Her iki dinde, yani Katoliklik de Ortodoksluk da siyasetin fevkalade içinde. Katoliklik yapısı gereği yüzyıllarca devletle çatışma içinde olmuş. Devlete sen çekil ben toplumu yöneteyim demiş. Devlet başkanlarını aforoz edebilecek güç ve yetkilere sahip olmuş. Toplum üzerinde etkisi olağanüstü derecede hissedilmiş bir din. Bu dinin bin altı yüz kırk sekizdeki otuz yıl savaşından sonra etkisi azalmış ve bir sekülerleşme başlamış toplumda.
Hı hı.
Ortodoksluk ise baştan beri Bizans'ı örnek alırsak orada patrikle imparator arasında bir çatışma yok. Onlar daha çok belli bir anlaşma, uzlaşma üzerinden gidiyorlar. İmparatorun en büyük güç olduğunu Patrik de kabul ediyor. Patriğe de danışıyor tabii. Aynı Osmanlı'daki Şeyhülislam padişah ilişkisi gibi. Ama en önemlisi Ortodoksluğun tıpkı Sünni İslam'da olduğu gibi, yani Osmanlı'da olduğu gibi devleti yönetme iddiası yok. Kendisinde böyle bir meşruiyet kaynağı görmüyor. Belki de bu yüzden Osmanlı zaten yüzyıllarca İstanbul'daki Patrikhaneyi yüceltmiş, bunu tek otorite haline getirmiş.
Hı.
Normalde Ortodoksluk böyle tek elden yönetilen bir din de değildir. Milli dinler gibidir.
Evet, biraz daha özerk, e, biraz daha özerk kiliseler, Ortodoks kiliseleri.
Hatta milli dinler diyebiliriz buna. Ortodoksluk siyasetle iç içe ve Ortodoks milletlerin milletleşme sürecinin en önemli unsurlarından biri haline gelmiş. Politik kültürü belirlemesine olağanüstü katkılarda bulunmuş. Bu iki kiliseyi birleştiremezsiniz. Tarihte de olmuştu böyle girişimler. Başarısızlığa uğramıştı Uniyat Kilisesi diye. Şimdi böyle bir şeyin olması zaten mümkün değil. Ayrıca İstanbul'daki kilisenin cemaati memati yok. Bu kilise yok üç yüz milyonluk Ortodoks toplumunun ruhani lideri falan, bunlar büyük ölçüde fasarya.
Hı.
Gerçekle alakası yok. İstanbul'daki kilisenin kendi iddiaları. Başındaki zatın işte patrik sıfatıyla kendi kendine yarattığı bir durum.
Evet.
Avrupa Birliği bu İstanbul'daki kiliseyi Vatikan tarzı bir uluslararası kurum haline dönüştürmeye çalışıyor.
Hı.
Avrupa Birliği'nin ilerleme raporlarını okursanız ve diğer belgelerini incelersek bunu görüyoruz zaten. Talebi bu.